Selamlar arkadaşlar, Matematik Dürbünü'ne hoş geldiniz arkadaşlar. İki tane örten fonksiyonla ilgili güzel bir soru. İsterseniz hemen başlayalım. M ve N birer gerçel sayı olmak üzere bir f fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonumuz eksi 2 4 kapalı aralığında tanımlanmış ve M 11 yine kapalı aralığında değer kümemiz söz konusu. Fx eşittir eksi x artı n biçiminde tanımlanıyor. F fonksiyonu örten olduğuna göre n eksi m kaçtır demiş. Tanım kümemiz eksi 2 ile 4 ile sınırlandırılmış bakın. Görüntü kümemiz de sınırlı. M ile 11 arasında. Önce bir fonksiyonu bir değerlendireyim. Bakın fonksiyonunuz birinci dereceden doğrusal bir fonksiyon. Doğrusal fonksiyonlar. Ve aynı zamanda şunu görüyorum. X'in katsayısı eksi 1 olduğu için x'in katsayısı eksi 1 olduğundan eğiminin de ne olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Eksi 1 olduğunu görüyorum. Ve bu sola yatık olmak zorunda arkadaşlar. Zaten birazdan çizerken x'e 0 verip y'yi bulup y'ye 0 verip x'i bulduğumuzda yine sola yatık olduğunu göreceğiz. Şimdi fonksiyonumuzda bir grafiği öncelikle çizelim. Bakın buradan bir x'e 0 verdiğimiz zaman n, y'ye 0 verdiğimiz zaman da yine n'den geçecek şekilde şöyle alelade bir grafik. Ama bunu sınırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bize çünkü fonksiyonumuz zaten her yerde bu fonksiyon baktığınız zaman yine örten ama R'den R'ye düşünecek olursanız R'den R'ye düşündüğünüzde bu fonksiyon zaten ama bize yine sınır vermiş ki bu sınırdan M'ye ulaşmaya çalışacağız biz. Şimdi eksi 2 4 kapalı aralığı. Şurada bir yerde eksi 2 alayım. Bakın şurası eksi 2 olsun. 4'ü de bir yerden alayım. Ya n'nin bu tarafından almalıyım ya da bu tarafından alacağım ama şu an için tam net değil. Ama en küçük değerim eksi 2'yi biliyorum. Nerede olduğu belli. Eksi 2 burada bir yerde. Peki sizin görüntünüz burada artık maksimum noktasını almak zorunda. Daha büyük bir değer alamaz arkadaşlar eksi 2'den daha büyük. Eksi 2'den ne diyelim ki mesela 13 değerini alabilirim diye soracak olursam değer kümemiz sınırlı. Bu da maksimum 11'de sınırlandırılmış. Ve fonksiyon azalan olduğu için alacağı en büyük yerde zaten burası olmak zorunda 11. Dolayısıyla eksi 2'nin görüntüsü de ne olmalı fonksiyonda? 11 olmalı. Alt sınırımda ya n'den küçük bir şekilde almalıyım ya da n'den büyük bir şekilde alacağım ama tam olarak şu an kestiremedim. Ama şu noktanın kesin fonksiyon üzerinde olduğunu görebiliyorum arkadaşlar. Görüntünün en büyük değerini 11'de alacağını, tanım kümesinde de en küçük değerin noktanın eksi 2 olduğunu görebiliyorum. Demek ki bu nokta fonksiyonu sağlayacağından eksi 2'ye 11 noktası fonksiyonun üzerinde, dolayısıyla fonksiyonu ne yapacak? Sağlayacak. X yerine eksi 2 vereceğim. Y yerine de 11 vereceğim. Buradan da n değerini bulabilirim. Bulalım.
Y'ye 11 verdik. 11 eşittir. X'e de eksi 2 verdik. Eksi eksi 2'den 2 artı n'den. Buradan n değeri 9 gelir bakın. N demek ki 9. O halde burası 9 ise şurası da 9. Peki benim tanım kümem eksi 2'ye 4 olduğu için 9'un diğer tarafında şurada bir yerde olmak zorunda. Demek ki şöyle bir yer seçtim. İşte sizin grafiğiniz şurada kesilmiş arkadaşlar. Parçalanmış. Şuraya kadar gelmiş. Yani fonksiyonunuz bu şekilde tanımlanıyor. Aldığınız en büyük değer 11 dedik. Şimdi de aldığımız 4 noktasında da en küçük değerini alacaktır. Bu da m olmalıdır. Peki ben fonksiyonun eğimi eksi 1 demiştim her noktada. O halde şu uzunluğa baktığınız zaman şu uzunluğa mesela k diyecek olursak şurada mk uzunluğunun 4 birim olduğunu görüyorum. O halde şuraya t diyecek olursanız da tm uzunluğu da 4 olmak zorunda arkadaşlar. Eğiminin eksi 1 çıkabilmesi için 4 bölü 4'ten 1 çıkacak. Geniş açıyı aldığımız için de eksi 1'e eğimi gelmiş olacak. O halde şuranın zaten ne olduğunu biliyordum. Yani 9. Demek ki şu uzunlukta 4 birim n eksi m değil midir arkadaşlar burası da? N eksi m uzunluğudur. Dolayısıyla buradan da n eksi m'nin 4 geleceğini görebilirsiniz. Ha, buradan göremezseniz de şu uzunluk tm uzunluğu 4 ise m'ye de 5 kalacağını görürsünüz. 5'i yazarsınız, 9'u yazarsınız. 9 eksi 5'ten yine n eksi m'nin 4 olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, güzel bir soruyla devam edelim yine. İkinci sorumuz. A'dan B'ye tanımlı fonksiyonların kaç tanesi örten fonksiyon değildir? Burada öncelikle A'dan B'ye kaç tane fonksiyon tanımlayabilirim? B'nin eleman sayısı 3. A'nın eleman sayısı 4. Burada kaç tane fonksiyon tanımlayabilirim arkadaşlar? B üzeri A şeklindeydi değil mi? Kaç tane fonksiyon tanımlayabilirim? 3 üzeri 4'tü. Yani buradan 3 üzeri 4'ten 81 tane fonksiyon var. Bize ne istiyor? Kaç tanesi örten fonksiyon değildir? O zaman tüm fonksiyonlardan örten fonksiyonları çıkartacak olursam örten olmayanları bulurum. Yani istediğimiz şekli bulurum. Ama benim burada örten fonksiyon sayısını elde etmem lazım. Peki örten fonksiyon sayısını nasıl elde edeceğim? Tanım kümesinde 4 eleman var. Bu 4 tane elemandan bir kere değer kümesinde kesinlikle açıkta eleman kalmamalı örten fonksiyon tanımı gereği. Yani şunu yapamazsınız. 5A'ya gitsin, 6A'ya gitsin, 7 de A'ya gitsin, 8 de C'ye gitsin. Böyle bir örten fonksiyon özelliğimiz yok. Peki nasıl yapacağız onu? Her biri bir elemana gitse, bakalım her biri bir elemana gitsin. Madem şöyle düşünelim. Şunu yapalım. 5A'ya gitsin, 6B'ye gitsin, 7 de C'ye gitsin hocam. İşte örttü. O zaman fonksiyon olmadı. Bakın 8 herhangi bir yere gitmedi. O zaman hocam 8 de şuna gitsin. Tamam, işte örten oldu. O zaman bunu kabul.
Şimdi dolayısıyla demek ki ben şunu anlıyorum ki bu tanım kümesindeki elemanlardan rastgele iki tanesi diyelim ki 5, 6 bir tane elemana gidecek. Durun şunu güzelce yapalım. Şurayı silelim. Şöyle. Mesela 5 ve 6 herhangi iki tanesi bir elemana gidecek. Diyelim ki C'ye gitti. 7 de A'ya gidecek. 8 de B'ye gidebilir hocam. Evet, işte bu. Sadece bir durum söz konusu. O zaman ben şöyle bir şey söyleyebilirim örten fonksiyon sayısı ile ilgili. 4 tane tanım kümesindeki elemandan rastgele iki tanesini seçsem. 4'ün ikili kombinasyonu. Paketledim bunu. 5 ile 6 mesela bu. Herhangi bir tanesi. Ve bunu A, B veya C'den üçünden herhangi birine götürsem kaç durum var? 3 durum. Çarpı 3. Devam ediyorum. Şimdi bunlardan birini götürdüm. Diyelim ki C'ye gitmiş oldu. Şimdi 7 ve 8'den 7'yi aldım. 7 kaç tane yere gidecek? Artık C dolu arkadaşlar bakın. Ya B'ye ya A'ya gidecek. Yani iki durum var. 7'de 2 tane durumdan birine gitti. 8'de bir tane kaldığı için bir duruma gitti. İşte örten fonksiyon sayısı. 6 kere şu 6 zaten 6 kere 6 36 gelmiş oldu. İşte örten fonksiyonu buldunuz. Ama bu tabii ki diğer sorularla da daha farklı cevap bulan arkadaşlarımız oluyor. Zorlanan arkadaşlarımız oluyor. Fark 1 olduğu zaman bu iş kolay oluyor arkadaşlar ama eğer A'nın eleman sayısı 5, B'nin eleman sayısı 3 gibi, yani farkı 2 ve 2'den daha büyük sayılarda olmuyor. O yüzden ona bir formül uyduralım. Örten fonksiyon sayısını bulurken bu sizin işinize çok yarayacak arkadaşlar. K eşittir 0'dan diyelim arkadaşlar. Eksi 1 üzeri K çarpı n'in K'lısı çarpı n eksi K'nın m'ci kuvveti olacak şekilde. Arkadaşlar bu da nedir? Bakın A'nın eleman sayısı, A'nın eleman sayısına M diyelim. B'nin eleman sayısına N diyelim. Formülümüz şu. Hemen isterseniz formülü uygulamaya çalışalım. A'nın eleman sayısı M demiştik 4. N'ye de ne diyelim? 3. Şimdi hemen soruyu uyguluyorum. Burada şu arada N'ye kadar bu arada. Şu formülü hemen şöyle içine alalım. Evet. K eşittir 0'dan K eşittir 0'dan N dediğimiz kaçtı? 3'e kadar değil mi? N dediğimiz 3. Eksi 1 üzeri K çarpı N'nin K'lısı demişiz. N dediğimiz neydi? 3'ün K'lısı. 3'ün K'lısı çarpı N eksi K yani 3 eksi K'nın M'ci kuvveti. M dediğimizde 4 arkadaşlar.
Buradan K'ya 0 veriyorum. 0 verdiğim zaman 1 gelecek, 1 gelecek. 0 verdim 3 üzeri 4. Bakın 3 üzeri 4'ü elde ettim burada. K'ya 1 verirsem hepsini toplayacağım indisini. Toplam indisiniz. 1 verdiğim zaman eksi 1, 3'ün birlisi 3. 1 verdiğim zaman 2 üzeri 4, 3 çarpı 2 üzeri 4. 3 çarpı 2 üzeri 4'ü de eksi 1'imiz var tabii ki. Eksi olacak bu da. Şunu da aldım. 2 verdiğim zaman 1, 3. 3 çarpı 1'den 3. 3'ü de aldım. 3 verdiğimiz zaman zaten şurası sıfırlanacağı için 0. Başka da bir şey koymuyorum. İşte bunları topladığımız zaman arkadaşlar örten fonksiyon sayısını elde edebiliriz. Yani o da nedir? 36'dır. İşte ben örteni buldum. Ama ben ne yapacağım? Örten olmayanları istiyorum. Tüm durumum 81. 36'yı çıkartırsam doğru cevabımız 45 olacaktır diyebiliriz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.